Şehitler tepesi boş değil Biri var bekliyor Ve bir göğüs nefes almak için Rüzgar bekliyor Türbezi yapışmış bu kutlu tepeye Yattığı toprak belli Tuttuğu bayrak belli Kim demiş meçhul asker diye Testanlı yapmış kızıyla kalmış. Bir el cahiretten uzanmış. Edeple gelip birer birer öpsün diye faniler. Öpelim temizse dudaklarımız, fakat basmasın toprağa, temiz değilse Rüzgarını kesmesin gövdeler, sesinden yüksek çıkmasın, mutuplar kasideler. Geri gitsin alkışlar geri, geri gitsin ellerin yapma çiçekleri. Onu oğullardan dilekler yeter. Yazın sarı, kışın beyaz çiçekler yeter. Söyleri söyleyenler demin Gel söyle yiğit alkışlasınlar. Şimdi sen söyle söz senin. Şehitler biz boş değil. Toprağı kahramanlar bekliyor. Ve bir bayrak dalgalanmak için rüzgar bekliyor. Destanı öksüz, Sükûte derin meçhul askerin türbesi yakışmış bu kutlu tepeye. Yattığı toprak belli, tuttuğu bayrak belli. Kim demiş meçhul asker diye,